Bir kum tanesiyim ama çölün derdini taşıyorum. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Mutluluğu sende bulan senindir, ötesi misafir. Benim gurbetimin adı ne Şems? Halime bir isim koy, yalnız mıyım, hasta mıyım, garip miyim, ben neredeyim? Ben neyim Şems? Harf bir manadır, manası kendindedir. Benim harflerimi hangi rüzgarda savurdular Şems? Nefsine mağlup olamayan aşkta galip olur demiştin ya. Şimdi söyle, mağlup muyum, mağdur mu? İlla birini seveceksen dışını değil içini seveceksin. Gördüğünü herkes sever ama sen asıl görmediklerini seveceksin. Sözde değil, özde aşk istiyorsan şayet, tene değil, cana diyeceksin. Dolaştım dünyayı, giymedim başıma taç. Ne zengini gördüm tok, ne fakiri aç. Ya Rab, öyle bir feyzi kanaat ver ki, namerde değil, merde dahi eyleme muhtaç. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başının üstünde taşıyan bulunur. Bin senede okusam ne biliyorsun diye sorsalar bana, haddimi bilirim derim. Mevlana Hazretleri. Mevlana Hazretleri der ki, sevgide fedakarlık yolunu bilmeyenleri asla gönül kapınızdan içeri sokmayın. İnsanı gördüklerinden ibaret sayma, görmediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Kardeşim sen düşünceden ibaretsin, geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsün, gülistan olursun, diken düşünürsün, dikenlik olursun.
Yorulacaksan, zorlanacaksan, şikayetçi olacaksan, keşkelere sığınacaksan, söze ama diye başlayacaksan, girme aşk yoluna. Ey gönül, dikkat et, ahir zaman bu. Nefsine uyup da surete aldanma. İblisin bile maşallah dediği kullar var. Seveceksen sev, vefa nedir, takva nedir bileni, içinde cennet saklayan virane kullar var. Ben Ömer Hançeri. İstiyorsan hakka varmayı, meslek edin gönül almayı. Bırak saraylarda mermer olmayı, toprak ol bağrında güller yetişsin. Sordum aşkın sırrı nedir? Dedi yarda yok olmaktır. Sordum yarın isteği nedir? Dedi samimi olmaktır. Sordum samimiyet nedir? Dedi hep yâre bakmaktır. Sordum bu nasıl olacak? Dedi nefsi bırakmaktır. Sen ve ben gafletini aşıp biz olanların rızkıdır aşk. Bu yalan dünyanın dikenleri batsa da canına aldırma, sabret. Katlan ki ebedi mekanın gül bahçeleriyle dolsun. Hangi dertten yakınıyorsan yine de sabret. Sabret ki o en büyük merhamet sahibi ellerinden tutsun. Kalp midir insana sevdiyen yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Ben bir balığım, aşk ise daldığım bir derya. Aşktan gözlerim yaşlı olsa da o derya gözyaşımı nereden bilir? Başımı o denizden çıkarayım desem, balığım ya, nefesim kesilir. Bazen bir kelebeğin ömrü kadardır hayat. Ne kırmaya gelir ne de kırılmaya. Sanma ki gül dikenin himayesinde, dikenin itibarı gül sayesinde. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerekir.
Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri, çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer, sabret. Mutluyum çünkü yol yakınken dönüşlerim var. Huzuruma şaşırmayın çünkü yarı yolda duranlardan koşar adım gitmişliğim var. Kızmayın aşktan caymışlığıma, benim karşıdan tanımama gibi bir özrüm var. Gelsin hayat bildiği gibi, elinde ne varsa hayata dair. Ötesi hiçbir şey ya da vesair, gerisi misafir. Değer verdiğin şey layık olanda incili kaftan, layık olmayan da yamalı fistan gibi durur. Beni kimsenin bilmesi önemli değil, Rabbim bilsin yeter. Kim ne derse desin, bana Rabbim kulum desin yeter. Sıkıntılar misafirdir, gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmektir. Sustuysak saf olduğumuzdan değil, Allah'a bıraktığımızdandır. Herkes fıtratına uygun kişilerle olması gereken yerdedir. Ne kargayı gül bahçesine ne de bülbülü çöplüğe alıştırabilirsin. Olgun insan Allah der yürür, hayat der gülümser, kısmet der her halinden razı olur. Mutsuzum diye bahane arama. Rabbin o kadar güzellikler vermiş ki uyan da kalp gözünü arala. Mevlana Hazretleri der ki, sarılmayı bilir misin sahiplenmeyi? Sahiplendiğinde sadık kalmayı. Sen bilir misin aşık olmayı? Bölünebilir misin ikilere, üçlere, gerekirse binlere? Yapabilir misin gerçekten, sevebilir misin? Sevmenin demesi olmaz, unutma. Ya çok seversin bir kere ya da hiç sevmezsin. Geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini şaşırmayasın.
Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah, Allah, Allah olsun. Sesini değil sözünü yükselt, yağmurdur çiçekleri büyüten, gök gürültüsü değil. Duamdaki gözyaşım kadar edepliydi içime düşen aşkın. Ey benim beşeri aldanışım, ben seni kalbime koyana sevdalıyım. Gözün sevgiliye hasret ise her an nazlı geçer. Sevgi muhabbet yoksa gülüşün hazan saçar. İki cihan bir olunca benlik aradan çıkar. Gönül sevgiliyi bulmuşsa kuru dal bile çiçek açar. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü düşünmektir. Bilmez misin ayın hilalden dolunaya varması için zaman gerekir. Olgun insan Allah der yürür, hayat der gülümser, kısmet der her halinden razı olur. Öfke rüzgar gibidir, bir süre sonra diner ama birçok dal kırılmıştır bile. Ağaç dalındayken bilmezmiş yaprağın kıymetini, düşünce anlarmış onu ne kadar çok sevdiğini. Sen içine yönel, dışından seni habersiz sansınlar. Ne güzel haldir ki o, sen akıllı ol, seni deli sansınlar. Aklına yalnızlık gelmesin, mesafeler yalandır. Acılar yüreğini daraltmasın, dünya imtihandır. Sığın o Rabbe ki cezası bile lütfundandır. Sabret ey yar, zahmette rahmet var. Vuslatın kıymeti olmazdı, iyi ki hasret var. Tökezlersen eğer kaldır ellerini, Rahman ve Rahim olan Allah, Allah var. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul eylesin inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Eğer videomuzu Bu ana kadar dinlediyseniz lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olursanız onur duyarım. Saygılarımla her şey gönlünüzce olsun. Selametle kalın.